Ha, tuvalete mi gideceksin? Söyle bana ne istedin, bana söyle.
Oh mis gibi de koktu. Kendi elleriyle yaptı yengesi. Bu çorba iyileştirecek kızım şimdi. Aa, ne oluyor? Atacağım bu sandığı. Aferin sana, daha önceden yapman lazım zaten.
Bir dakika. Tamam Fatmagül, biz hallederiz kızım. Sen çorbanı iç.
Ben atacağım.
Aa.
Ha, tut kız. Hadi tut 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 tut.
Allah'ım yarabbim. Kızım.
Ben atardım.
Oh. Bitti gitti işte Mustafa.
Üşüteceksin, hadi durma burada. Hadi gir içeri.
Ondan ateş çıkıyor şimdi. Hiç üşümez, hiç merak etme sen.
Allah iyiliğini versin ha senin. Daha da hasta olacaksın başıma. Hadi. Hah. Şu çorbanı iç soğutmadan. Hadi yavrum.
İyiyim abi. İyiyim. Çok daha iyiyim. Merak etme.
Bitti gitti işte.
Ha. Aldın mı ilaçları?
Aldım. Üzerinde nasıl kullanılacağı yazıyor. İğneler de burada.
Tamam ver.
Yalnız hepsi tok karnına kullanılması gerekiyormuş.
Tamam zaten şimdi içecek çorbasını.
Bu falan da aldım. Akşamları yaparsın. Rahat nefes alır.
Sağ ol.
Tulumba tatlısı almış. Fatmagül seviyor diye.
Murat da seviyor.
Ben bu eve senin için gelmedim biliyorsun değil mi? Evime geldim ben, abimin yanına geldim.
İyi tamam. Geldin ya, mesele o.
Sen benim için bir hiçsin.
Tamam.
Etrafımda olmuşsun olmamışsın şu kadar umurumda değil benim. Çünkü görmüyorum ben seni, yoksun sen. Öyle ilaç taşımayla, tatlı taşımayla, bana iyi davranmakla, acır gibi suratıma bakmakla affetmeyeceğim seni.
Ben sana acır gibi bakmıyorum.
Bir mektupla yok bilmem neyle affetmeyeceğim. İki satır yazmakla rahatlatamayacaksın içini. Bundan sonra bambaşka bir Fatmagül var karşınızda. Artık hiç kimseye ezdirmeyeceğim kendimi.
Ne oluyor be?
Eğer üzerime gelirsen benim de söyleyeceklerim var, haberin olsun. Herkesin haberi olsun.
Aa, şefkat göster, alttan al. Hı? Al işte.
Otur. Hadi, hadi bakalım şu çorbana başla.
Doyur karnını, doyur. Sinirlenme, sinirlenme.
Buna da bir şeyler olmuş. Gittiği evin suyu huyunu değiştirmiş bunun.